Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bugün bunları yiyeceğiz.
Evet. Bu Dubai'lere bir tane de sahte Dubai var.
Evet. Bunu bazıları Dubai çikolatasına benzetiyor ama değil. Tam
İlk önce hangisinden başlayalım?
dermişim bu.
Yok severmişim.
Ben kimdir?
Altın.
Ver.
Alüminyum folyo altını gibi bir şey. Neden bu altın alüminyum folyoyla kaplamışlar?
Daha şurası yırtıldı.
Bir dakika, Dubai çikolatası Dubai'de yapılmadıysa neden adında Dubai var?
Dur. Sarp kıracağım, dur dur.
Abo.
Daha açılmadı, dur.
Alüminyum folyoyu ben yerim.
Al hadi.
Tamam. Ağır, biraz ağır.
Ver. Ben de deneyeyim.
Dur biraz, bir tık ağır.
Hadi.
1 kilo.
Efendim. Abart. Ben de kıracağım.
Aa! O ses geldi.
Çok değişik içi. Taş gibi. Böyle mi başka? Ha. Bir sürü var.
Bu ne?
O gerçekten kendi kendine kırılıyor. Ve efsane kırılıyor. Çok yumuşak.
Biraz değişik ama.
Çok yumuşak. Böyle.
Bunda fazla çikolata var.
Puanlayalım. 10 üzerinden.
5.
Sarp.
Çünkü böyle hızlıca kırılıyor ve her yer çok kötü.
Batıyor.
Sarp sen kaç puan veriyorsun?
Ben buna 7 vereceğim. Diğerine geçelim.
Tamam, onu çikolata kağıdının içine koyalım.
Video bitince yeriz.
Tamam. Ziyan olmasın. Şimdi ikinciye geçiyoruz. İkincinin markasında üzerinde yine ne yazıyor?
Dubai Chocolate.
Dubai Chocolate yazıyor. Bu sefer bunu deneyelim. Hadi bakalım.
Düşsene gene aynı.
Dubai çikolatası çok yani içi bayağı böyle dökülüyor.
Ah, her yer batıyor.
Kadayıflı künefe gibi.
Kadayıf. Evet. Kadayıf ben sevmiyorum <laughs> çünkü denemedim.
Şimdi ona bir bakalım.
Bu ne?
Şimdi ikinci çikolataya geçtik. Bakalım ikinci çikolata nasıl?
Kır.
Oo, kırıldı. Bakalım.
Çıtladı.
İçi nasıl?
Çok iyi ses geldi.
Evet.
Aha.
Öyle ısır. Ye bakalım nasıl.
Dur ben bunu çok...
Bismillah. Evet, aferin.
Oraya koy.
Şöyle ben az...
Isır, ısır, ısır.
Tam şurada ısırayım işte.
Bu ne?
Sevdiğin gibi. Sevmeyeceksin diye kırmak istedin ama sevdin yani.
Beğenmedim.
Hadi şimdi bunu puanlayalım. Kaç puan?
Ben beğenmedim.
10 üzerinden.
8.
Sarp 10 üzerinden
<laughs> Beğenmedim 6.
6 puan mı? Diğerine geçelim. Diğer ikisi birbirine... O değil, onu biliyoruz zaten. Diğer ikisine geçiyoruz.
Bilmeyen yoktur. Ama
Ona bakalım. Bunu nereden aldık? Şok'tan aldık.
şok. Ha.
Arkadaşlar şimdi bunu kıralım.
Buydu. O.
Oo.
Aa, direkt böyle ısırıyor.
Ben şunu böyle
Marketten aldık. Diğerlerini pastaneden almıştık. Bence ısır ye.
Pastane yok, pasta.
Bence marketten aldığını çok beğeneceksin.
bayağı bayağı iyi. Şu bayağı iyi kırılıyor. O yüzden kırılıyor.
Dinleteyim mi? Aa, çok iyi ses çıktı.
Tamam bu kadar iyi.
Evet.
Hayatınızda Dubai çikolatası yediniz mi?
İyi.
Marketten geçen gün aldığımız çikolatayı da Mehmet Alp çok sevdi. Bence bunu da çok beğendi. Pastaneden aldığımızı diğer ikisini beğenmedi gibi. Hadi puanlayalım. Mehmet Alp kaç puan veriyorsun? 10 üzerinden 10. Bunu marketten aldık. Göster bakalım.
İyi. Bayağı bir de iyi kırılıyor.
Hangisiydi? Şu.
Güzeldi.
Şunu ben de kırayım.
Marketten aldığımız.
Ay bir daha kırayım mı şunu? Çok rahatlatıyor böyle kırarken.
Bunları pastaneden aldık. Diğerini de.
Bakın izleyin. Bayağı iyi kırılıyor.
Oo, çok iyi.
Cır.
Bunu da pastaneden bulup aldık.
Sonuncusu.
Şurada şöyle.
Sahte Dubai.
Buna puan vermedik. Sarp sen kaç puan veriyorsun buna?
Böyle yemeyeceğim.
En son yediğine.
Yemedim ki buna.
Şunu yedin ya, puanlamadın.
He.
Kaç puan? 10 üzerinden.
Güzel kırılıyor. Ona puan verdim de. Biraz kötüydü. Ona 2 puan verdim. 3 puan verdim.
10 üzerinden?
7.
7. Güzel o zaman.
Ben şunu açayım.
O Ülker'in çikolatası.
Ben bunu yemeyeceğim. Sarp yer.
Hepimizin bildiği Antep fıstıklı çikolata.
Evet. Çünkü ben bunu sevmiyorum. Sarp seviyor.
Antep fıstığı var. Aynen, ben Antep sevmiyorum.
Ben seviyorum. Ama yine de sevmiyorum. Çikolata.
Antep. Evet.
Bir kırsana.
İlk defa böyle görüyorum.
Bir kırayım mı?
Ben kızım. Hiç Dubai değil.
Hayır hayır.
Hiç Dubai gibi değil.
Antep fıstıklı.
Ye bakalım.
Ben sevmiyorum, o yüzden sadece kıracağım.
Fıstığın ye.
Oo. İyi. İyi.
İlk başta çikolata. Hiç Antepsiz.
Evet. Nasıl?
Güzel Antepsiz.
Evet.
Aa, direkt şimdi yut. Antep fıstığı.
Antep fıstığını kapardım.
Antep.
Mehmet Alp sadece Antep fıstığını yedi. Sarp da çikolatasını. Çünkü Mehmet Alp Antep fıstığı seviyor. Sarp, bunu değerlendir. Sence Dubai çikolataları mı, klasik fıstıklı çikolata mı? Hangisi?
Vay.
Yani güzel ama hepsi. Bu da güzeldi.
Evet. Fıstıklı olan. Beğendin.
Diğerleri
Orada aslında.
fena, bu vardı.
Evet.
Kötüydü. Yani şunların ikisi iyi.
Hepsini beğendin. Tamam.
Sen?
Bay bay. Bence de ben bakarım. Bu çikolata bayağı iyiydi yani. Bu bayağı iyi kırılıyor. Bir daha kıracağım. Şöyle kırılıyor içi. Çok güzel.
Dubai. Dubai lezzeti. Bay bay.
Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı, bildirimleri açın.
Bay bay.